Selamünaleyküm yüzük kardeşliği. Müsaade var mı?
Gel hayatım gel. Madem yüzüğün var sana her şey serbest.
Harbi mi diyorsun?
Hayır, şaka yapıyorum. Ama gelip yanımda uyuyabilirsin.
O da bir şey hayatım, o da bir şey. Yani ne de olsa yan yanayız, kokunu duyuyoruz falan filan. Benim için şereftir ya. Ne yapıyorsun bir tanem?
Ebru sanatı yapıyorum.
Ebru sanatı mı? O da ne ya?
E işte Ebru sanatı hayatım. Yani böyle kendimce bir şeyler yapıyorum.
Hadi ya, göster bakayım bir, görmüyorum.
Heh. Bak hayatım. Şimdi bu Ebru Şallı. Bu Ebru Destan. Bu Ebru Gündeş. Bu da Ebru Yaşar. Nasıl? E, Ebru sanatına yeteneğin var mı?
Işığı kapat, söyleyeceğim ben.
E, ama daha bitmemişti.
Kardeşim gece gece nelerle uğraşıyorsun sen ya? Kapat şu ışığı. Hem aramızda yastık var hem de bu resimler. Ben anlamadım yani. Kapat kardeşim, kapat.
Kükre aslanım hayır.
Bak hala aşkım diye mesaj atıyor sahtekar.
Aynı mesajı bana da attı demin ya. Karaktersiz bu.
Ben olmasam ikiniz de yanmıştınız.
Ay ilk defa ağzından doğru bir şey çıktı. Kedi olalı bir fare yakaladın. Kozbi şov.
Vallahi acayip gıcık oldum ben bir Doğuş'a ya. Buna bir pislik yapmak lazım. Pis.
E, iki ay için o pislik yapmaya değmez anneciğim. Çünkü nasıl olsa kıyamet koptu kopacak.
Ya bir daha kıyamet dersen ben seni kopartacağım.
Ben buldum.
Ne buldun Arşimet?
Doğuş'u nasıl boğuş haline getireceğimizi.
Nasıl?
Sen bu Doğuş'u arayacaksın. Ee? Diyeceksin ki ben artık ciddi düşünüyorum kardeşim.
Hayır yok bu gece hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.